Gas Hero'dan bahsetmeye devam ediyoruz arkadaşlar. White Paper'ın ikinci aşaması oyunun dünyası ile ilgili. Peki oyun nasıl bir dünyada gerçekleşiyor? Hep birlikte bakalım. Dünyanın yapılanması şu şekilde. Bakın bir şehir var. Aslında en büyük bölge öncelikle şehir. Tam yüz yetmiş beş tane şehirden oluşuyor. Dünyada şu anda yer alan yüz yetmiş beş şehir oyunun şehirleri arasında. Daha sonra bölgeler var. Aslında burada bölge, her şehirde bir tane bölge olacak. Ve bu bölge yavaş yavaş genişleyecek. Detayları yine inceleyeceğiz. Daha sonra ittifaklar var. Yani insanların kurduğu, işte Gas Hero'ların oluşturduğu ittifak bloklarının olduğu yerler var. Burada tam dokuz tane yer olacak. Klanlar var. Yine dokuz tane klan olacak ve base'ler var, üsler var, ana üsler. Yani kahraman üsleri. Bunlar da dokuz tane base. Her base'de bir tane kahraman olacak şekilde. Her oyuncunun bir ana şehri olacak. Şöyle anlatılacak. İşte A sitesi, B bölgesi, C ittifakı, D klanı, E base'i. yüz yetmiş beş city var. Bu yok oluş savaşından sonra sadece birkaç büyük şehir ayakta kaldı ve yeniden yapılandırabilecek durumdaydı. Ve bunlar yüz yetmiş beş tane şehir. Birazdan hangileri olduğunu göreceğiz. Bölgeler, her bölge, her şehirde birkaç tane bölge olabiliyor ama oyun başladığında sadece bir bölge olacak. Bu bölgede giderek genişleyebilecek. Şehrin belediye başkanı yeni alanların açılmasına izin veren kişi olacak. Her bölgede dokuz tane birlik olacak, lonca olacak diyebiliriz. Ve her bu loncaların içinde dokuz tane klan olacak. Ve bu her klanda da dokuz tane üs olacak. Kahramanların olduğu üs. Yerleşim nasıl olacak? Oyuna ilk giriş yaptığımızda bizi yeryüzüne çıkartacak yardımcı hero'lar olacak. Yani oyun bunu kendisi verecek ücretsiz olarak. Bizi o yapay zeka ablukasından kurtarıp yeryüzüne çıkmamıza yardım edecek bu dört beş tane hero. Yeryüzüne ulaştığımızda kendimize bir yer bulacağız. Yerleşecek bir yer bulacağız. Bir yer seçeceğiz. Bizi yerleştirecek bir araca ihtiyacımız olacak. Bu araç ya toplulukla ilgili aktivitelerde yaptığımız aktivitelerle kazanacağız bu aracı ya da marketten satın alabileceğiz. Ama bu araç olmadan yeryüzüne yerleşemeyeceğiz. Dolayısıyla aslında oyunun birinci ekonomik aracı bu diyebiliriz Hero'dan sonra. Oyuncular kendilerine bir yer seçebilirler ya da oyun onları bir yere yönlendirebilir. Yerimizi değiştirmek mümkün olacak ama bunu değiştirmek için de yer değiştirme aracına ihtiyacımız olacak. Bakın, yerleştirme aracı da bunun gibi bir şey. Şehirler, bu tam yüz yetmiş beş tane olan şehir hangisi? Bakın San Jose, San Diego, Manchester, Teh-, Tahran, Bükreş, Chongqing, Phoenix, Cordoba, Bangladeş diye gidiyor. Bakü var. Türkiye'den de arkadaşlar İstanbul ve Ankara var. Bakın İstanbul burada.
Ankara'da burada. Bu tam bu yüz yetmiş beş şehirde oynanacak oyun. Peki hangi yapılar olacak? Gelin onlara da bakalım arkadaşlar. Birkaç farklı yapı olacak oyunda. Bir klanlar olacak. Bu klanlar aslında bizim hero'larımızın bireysel alanları olacak. Çeşitli zorluklardaki çarpışmalara girip enerji harcayarak bazı kaynaklar elde edeceğiz. Mesela gaz ocağı. Bu gaz ocağı şu işe yarıyor. Ana şehrimiz için materyaller geliştirmeye sağlayacak, toplamamıza sağlayacak. Zoo'lar, yani hayvanat bahçeleri, hayvanları ve bu hayvanların hayvanlarla ilgili materyalleri toplamamızı sağlayacak. Battlefield sites, cephanelik gibi bir şey diyebiliriz bunlar için aslında. Silah ve silah geliştirici materyallere ulaşmamızı sağlayacak. Yaşam alanları, kahramanlarla ilgili parçalar toplamamızı ya da işte biriktirmemizi sağlayacak. Eğer yeterince parça toplayabilirsek şans eseri bir kahraman kazanabiliriz. Yapay zeka fabrikalarında da hero'larımızı geliştirecek araçlara sahip olabiliriz. Araçlar toplayabiliriz. Her klanda bir klan patronu olacak arkadaşlar. Bu klan patronuyla birebir savaşa girip klan patronu olma ihtimalimiz var. Bu klan patronu dört günde bir ortaya çıkıyor. dört günde bir yirmi dört saat boyunca onunla savaşabiliyoruz. Savaşmakla ilgili bir limitimiz yok. En yüksek zararı veren bu klan patronuna yeni klan lideri oluyor. Klanlar arasında savaşlar olacak arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğiz onları. Klanlar hep birlikte bazı maceralara atılabilecek. Daha zengin ve daha aktif klanlar enerjilerini çok daha hızlı toplayacaklar. Klanın aktif enerjisi tamamlandığında klanın kaç maceraya atılacağı hesaplanacak. Ee, bütün klan üyeleri yerleştiğinde lider macerayı başlatacak. Her oyuncunun belli bir savaş zamanı olacak. Kimin enerjisi daha yüksekse daha uzun savaşabilecek. Klan maceralarında zorluk dereceleri farklı farklı olacak ve her başarılı maceradan sonra klan daha güçlü olacak ve güzel hediyeler kazanacağız arkadaşlar. Lonca diyeyim ya da işte birlik, yani klandan bir sonraki daha büyük birlikte ise yine aslında benzer şeyler var. Klanların başarılı maceraları belli bir sayıya ulaştığında bu sefer birlikler belli maceralara atılabilecek. Kaynak ödülleri rastgele olacak ama işte kahramanlar, ekipmanlar ya da hayvanlar olabilir içinde. Kurallar aynı klan maceraları gibi. Her gün saat birde, yedide, on üçte ve on dokuzda yeni ürünler çıkacak arkadaşlar. İşte kahramanlar, ekipmanlar, hayvanlar ve diğer kaynaklar. Birlik üyeleri G M T ile teklifte bulunabilecekler ve en yüksek teklifi veren oyuncu ürünü alacak. Her gün altı, on iki, on sekiz ve yirmi dörtte de bu ürünlere olan teklif toplama saati dolacak ve o ürünler dağıtılacaklar. Birlik ne kadar yüksek özelliklere sahipse kalitesi, alınan ürünlerin ve görünen ürünlerin kalitesi o kadar artacak. Yakında bir de arena olacak. Bölgeler nasıl olacak? Aynı birlik evindeki gibi olacak ama buradaki şeye sadece bu bölgedeki oyuncular katılabilecek. Buraya da ürünler dokuz, üç, dokuz, on beş ve yirmi birde gelecek. iki, sekiz, on dört ve yirmiye kadar sürecek. Açık arttırma diyeyim buna. Yakında açıklanacak yönetim. Yani aslında anladığım kadarıyla arkadaşlar bu birlik evi ve bölgedeki Bölge bölge evi diyeyim. Açık arttırma. Pazar yeri gibi düşünülmüş. Yani o birlik ne kadar başarılıysa ya da o bölge ne kadar başarılıysa daha kaliteli ürünlerin geldiği bir pazar yeri. Ve burada parası olan düdüğü çalacak. Daha yüksek teklifi veren o ürünü satın alacak. Açık arttırma ile yapılan bir şey. Evet, oyunun yapısı building'ler de böyleydi arkadaşlar. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. Bakalım sonraki bölümde neler var.